Neredeyiz? İran'dayız arkadaşlar şu anda. İran'daki Türk arkadaşlarla buluştuk.
El Arabi.
Şimdi yer bakıyoruz. Şöyle göstereyim ben size karşıyı.
Cihazcımız Serkan ve yardımcısı Hacı Ali Yakar.
Aynen.
Resmini niye veriyorum oğlum?
Serkan ve saz arkadaşlar.
Ha. Bir tane şeyli var. Muğla'lı ne var? Hele bir ne arkadaş, saz arkadaşları var.
Nereye çekeceğiz?
Bitti mi? Tamam.
Boş mu?
Öttürmüşler Edeciğim, öttürmüşler.
Burada mı boş oda yani?
Ya, öttürmüş.
Burada mı mezar?
Yani
Boş.
Abi ben mezar konusunda boş atmam. Sıkıntı yok o konuda. Önemli olan malzeme var mı yok mu? Bak burada şey varmış. Malzeme varmış gitmiş. Görüyor musun?
Malzeme vermişler, mezarı da vermişler.
şurada bir şey taş doldu.
Şurası şurası derken ben yukarı çıkaracağım sizi galiba.
Vallahi
Yok yok, bitti bitti. Şurası 3 tane yer var. Şu 3 tane yere bakacağız, ondan sonra ineceğiz. Yok yani başka. Neresiydi?
Evet, sana
Bak. Bir şuraya bakacağız. Buradan emin değilim ama şu kapatması şu üstündeymişmiş. Düşmüş. Bir şuraya bakacağız. Bir ikinci şurası, bir de şurası. Başka yok.
Buyur saz arkadaş.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber? Bugün havalar biraz serin, güzel. Şöyle gidiyoruz. İyi yani. Keyfimiz yerinde. Yakalayacağımızı yakaladık da fazlası göz çıkartmaz diyoruz. Size şöyle araziyi göstereyim de. Beni her gün görüyorsunuz nasıl olsa. Zaten fazla yerimiz kalmadı ya. Bir şurası, şurada mezarımız var. Bir de şurada. Şurada mezarımız var, tamam. O ikisine bakalım. Yeterli. Bugünlük yeterli.
Gibi kazdınız ha. Yok kuyu gibi kazmışlar.
Hemen köyün üstündeyiz.
Ne var ne yok arkadaşlar? Çınar teşekkür ederim kardeşim. Toprak mezar değil. Toprak mezarları umursamıyorum ya. Toprak altı mezar derseniz o bir sürü var ama onlarla uğraşacak zamanımız yok. Zaman kısıtlı. Oda mezarları veya da kaya mezarları dediğimiz sistemlerden varsa onlara bakıyoruz. Öbür türlü toprak altı mezar dedim mi çok fazla buluyorum zaten. Aslında bulduk bulacağımızı da. Ha işte rütüş yapıyoruz şu anda. Fazlası göz çıkartmaz sonuçta. Ha onu da şunu söyleyeyim yani burada işaretler yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani işaretlerle kalkıp da işarete gidip işaret çözmeye çalışmıyoruz. Araziye bakmamız yetiyor farkındaysanız. Betoncu hoş geldin. Hatice hoş geldin. Her zaman gibi yine arazideyiz. Her zaman. Yani oturduğumuz yerden konuşmuyoruz. Ahmet teşekkürler. İsa teşekkürler. Var mı bir şey? Tamam gel son iki. Şurası bir de şurası. Başka yok. Yukarı çıkmayacağım.
Vallahi bir de gidiyorsun.
Yo yo vallahi gitmeyeceğim. Tamam şurası son. Aynen orası. Burası yığma bak abi. Taşlar yapıştırma buraya, görüyor musun? Şu taşlar yapıştırma. Şurada odası var.
İnşallah bunu soymazlar.
Soymamışlardır herhalde. Bilmiyorum.
Yeter bu kadar namussuzluk diyor.
<laughs>
Yani kaç tane odaya baktık hep soyulmuş yani. Yeter bu kadar ya.
Aynen. Derdiniz neydi? Hepsini soyup atıyorsunuz değil mi abi?
Aynen öyle ya. Bunu eğer şey soyulmamışsa buradan mı gidilecek?
Evet abi, şunlar var ya bak, şu taşlar.
Hı.
Bu taşları kaldırdığın zaman zaten şunlar çakma taş. Şu oturduğum yer çakma taş. Şunlar çakma taş. Burayı kaldırıverdin mi aşağı doğru inersin buradan.
Zaten şöyle yukarıya doğru odasını daha bulursan ama şöyle böyle yok. Şu doğruda şuralarda mihrap gibi, bizim oradan baktığım mıydı şu tarladan, bizim tarladan şuralardan mihrap gibi gözüküyor.
Şurası mezarlık zaten ya, şu aşağısı. Şöyle şuradan aşağısı şöyle mezarlık. Toprak altı mezar, kaya mezarı, karışık.
Umudumuz Şaban diyor hacı.
Aynen abi.
Umudumuz bura kaldı, başka da yok. Bir hacı işaretini bulamadım.
<laughs> Bulamadı hacı abi.
Ben sana demedim bulamaz diye.
Çok aradı.
Yanlış yere arıyor.
Yok mu? Tamam. Şuraya bakalım, tamam, burası son.
Yanlış yere arıyor abi, yanlış yere. Onlar bizim o endimiz öbür tarafa, biz öbür tarafa gittik. Onlar bu tarafa gelmedi miydi?
Bilmiyorum ki.
Ha, öyle oldu işte.
He, araba şu aşağıdaydı işte.
Tamam, araba şuradaydı da. Onlar bu şuradan böyle indiler, şöyle indiler.
Evet. Biz öbür tarafa indik, onlar buradan indi.
Ha, şu mutlaka onun dediği yer.
Aynen öyle.
Kendi yerini başka yere söyledi kendi.
Otur üstün mü hocam?
He, şurası üstüm, benim oturduğum yer.
Hmm.
Şunlar şey oturtma taşlar.
Belki bu taşların yüzü şeyine kalır, belki çıkartamaz.
Bakalım, göreceğiz.
Evet, son şarjım.
Evet, bu da son Son çekimi.
Son çekim zaten. Şeyse çıkalım yukarıya, gezelim biraz daha. <laughs>
Valla ben almayayım ya, yeter hocam. Ha, çıkalım dersen çıkalım.
Yok yok.
Ama biraz şarj adaptım.
Yok zaten şurası mezarlık bölgesi şurası ya. Yukarıda bir şey yoktur. Şimdi yukarı çıktıkça şey
Gel.
malzeme var veya da mezar var anlamında değil yani.
Selamet gel.
Yoktur zaten. Toprağı zaten aşağının toprağı uygun mezarlar için. Şuralar var ya. Buraların toprağı uygun.
İnşallah burada dolu çıkar.
Dolu çıkarsa
Burası çok iyi.
evet. Çalışması da rahat olur burada.
Evet. Cihaz şey ya, görüntüleme var. Artık şeyimiz bitti, günümüz bitti de rutuşları yapıyoruz. Son rutuşlar.
Serkancığım yeni yardımcımız nasıl arkadaş?
Çok güzel hocam.
Tam da benden bir işi kesici. Hocam beni şeyden aforoz etti bu <laughs> yardımcı.
Olur mu yanım sen bir şey yüksel.
Sen daimi yardımcısın abi. Artık sen işaretleri de çözdün.
He.
Sıkıntı yok.
Akıl yırttın Ömer Hoca, sana hiç gerek kalmadı. Hadi işini öğrenin bak.
Ya Ömer Hoca her zaman benim başımda.
Yok estağfurullah abi.
Sıkıntı yok.
Yeter ki öğrenin ya.
Şimdi çıkarırsak artık inşallah. Ömer Hoca sadece ailesiyle birlikte Maraş'a gezmeye gelecek misafirimiz olarak.
İnşallah abi.
Ya işte seninle beraber arkadaş ya.
Sana demedik mi gelme diye Serkan'cığım sen de ya.
Ayrım mı var sanki ya?
Hayret bir şey ya.
O kadar bölgeye geçiyoruz ya. Şehir şehir geziyoruz. Bir kere olsun şey, mesela Maraş'a geldik diyelim. Buranın bir antik kentini gezmedik mesela hiç. Maraş Kalesi var mı mesela?
Var, var da antikliği kalmıyor ki.
İşte yani.
Restore edilir.
Bir de fırsat kalmıyor abi. Bak saat kaç? 5. Araziden saat 6, 6.30'a doğru iniyorsun. Zaten şeyin çıkmış oluyor. Pertin çıkmış oluyor. Peri hoş geldin. Emre hoş geldin.
Beni, ne o?
Vereyim de.
Açık yer var ya, var. Yok o kadar değil.
Ben şurayım de.
Oradan alacağım, oradan, ha orada döktüm, oradan gelirsin.
Şurayı de. Nasıl? Başka olmuyor.
İyi yapıyor ya. Ama ben gerizekalı.
Şöyle durduğum yeri göstereyim mi arkadaşlar size? Artık son rutuşları yaptığımız için. Köylerimiz aşağıda. Bu İranlı arkadaş. Şu anda İran bölgesindeyiz. Abi sen normal Türkçe konuştuğun zaman inanmıyorlar. Şey konuşsana.
Arapça.
Ha.
Ehlen sehlen.
Nasılsın, nasıl gidiyor da ben abi?
Kifek muallim.
Türkçe konuştuğumuz zaman Türkiye'de zannediyorlar.
Ha.
<laughs>
<laughs> İran Türkiye çok.
Yani.
Kitir yani İran Türkiye. Azer. Fi mevcut yani.
Oraya malzeme yok değil mi?
Nuri hoş geldin. Suriye değil, İran'dayız. Ne Suriye'si? Suriye'de böyle şeyler bulamazsınız arkadaşlar, yapılar. Bakın, Suriye'de böyle yapılar mı bulabilirsiniz?
Oraya kadar geliyor.
Ha, Peri demiş Suriye, Suriye diye. Suriye ile benzer bir tarafımız mı var? Suriye'de böyle beyaz şeyle geldiğin zaman kefenle mi geziyorsun derler.
Yok mu?
Tamam kalbi bozuk.
Ne kalbim bozuk, benim kolum bu şey, ne
Fi
Tamam bir yere dokun.
mavi.
mevcut.
Ne mavi?
Fi mevcut. Orada yansıma var abi.
Yok bir şey.
Yakaladık mı? İyi. Allah bereket versin.
İyi mi?
Sana da yapalım.
İyi mi hoca?
İyi, iyi.
Şimdi şeylerin analizini bir yapalım. Ya da
Tamam, vaktimiz bitti. Sen şey yap.
Tamam artık gidelim bak.
Kayıtını yap.
Bana buraya verin.
Ondan sonra gidelim bir yerde kahve içerken analizler yapalım.
Tamam işte içerik şey.
Analiz yok zaten hocam.
girişi
İki tane şey var.
Şey.
Tamam işte.
Kapatayım mı?
Kahve içeceğiz ya.
yok bilgisayarda.
Hı. Vay.
İşimiz bitti yani. Demek istediğim o.
Güzelliğine bak hocam.
Odanın mı malzemenin mi?
Hocam bura
İkisi de güzel.
Abi orası.
aşağıdan yok değil mi?
Hayır hayır. Oradan aşağı doğru ineceksiniz zaten.
Bu taşlar sökülecek.
Tabii tabii, onlar çakma taş.
İman.
Aşağıdan girsek olmuyor.
Aşağıdan da girsen olur, fark etmez. Ama aşağıdan indiğin zaman da üstte kalan taşlar yok mu? Onları söktün mü onlar da aşağı inmiş olacak.
Buraya ne yazalım? Dayı mıydı? Öbürüne dayı mı yazdın?
Dal Ahmet bir yaz, Dal Ahmet bir yaz.
Bura yok.
Ya
Yok yok Dal Ahmet.
Yok.
Dal Ahmet bir yaz.
Eshabil yaz, Eshabil yaz.
abi şu aşağı ne yaz?
Aşağı şey yazdık.
Zeytinli yani mi?
Dayı mı yaz?
Yok yok, şurada ya, şuraya çektik ya.
Yok yok dayısını diyor, orada
Dayı yaz.
He, dayı yazdık.
demesin.
Dayı ne yaz?
Dayı yazdık oraya.
Oraya dayı yazmasın, orası farklı ya.
Buraya da
Bura farklı.
bura Eshabil yaz.
Ya da Dal Ahmet bir yaz.
Abi ben ne bileyim ben Esma'yı.
Eshabil.
Eshabil. Eshabil yaz.
Eshabil diye kaydet.
Onu koyma, çek onu.
Habil.
Çek onu. Allah Allah.
Arkadaşlar bize görüşmek için kitap siparişi vermeniz gerekiyor.
Unutma bak, iyi bak.
Ya unutulacak bir yer değil ki bura.
Yok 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 şey diyorum abi.
Eshabil.
Unutma bak. Bura kimin?
Kesim olur, sıkıntı yok.
Tamam yok Kesimoğlu demiyorum ya. Kesimoğlu tamam Kesimoğlu'nun sol sınırı kimin?
Burası emmi miydi?
Ha emniyet sınırıyla Kesimoğlu'nun sınırından gelecek buraya gelecek. Bitti.
S. Aynen abi.
Habil.
Habil.
Artık cebimden çıkarmış.
Abi şu şeye İran'a gelirsen böyle olur. Nereydi bu hocam?
İran.
İran'da.
İran'dayız.
Ya ben görüyorum Ömer Hoca sözümü tuttular. Pezemekler bir tane bırakmış bak.
<laughs>
Bunu var ya.
Akşam akşam iyi oldu ama.
Bunu bu taşlardan bıraktılar.
Moralimiz yerine geldi. Vallahi yoksa fıttıracaktık burada.
Aynen. Son dakika denk getirdiğimiz bir tane daha denk getirdiğimiz iyi oldu.
Serkan'cığım onun şeyini alabiliyor derinliği.
Onu vereceğiz.
Yok abi derinlik metre açık oradan gelir.
La oradan girdiler değil mi? Bize 10 metre 15 metre gel.
Yok o kadar yok.
Yok abi ya.
Onu söyleyeyim sana.
Yoktur yoktur.
O kadar gelmiyor. Kota bunu aşağıdan kota geliyor ya.
Ha üstten şey yapar da aşağıya indiğin zaman kota düşer zaten. Bak senin durduğun yerle çalışma yapacağın yerin arasında 2 metre var zaten.
2,5 metre rahat var hocam. Zaten.
Kotayı düşürdüğün dakika bitmiştir olay. Zaten şurası mezarlık bak şurası.
Hadi hocam gidelim, kahvemizi içelim, çayımızı içelim evde.
Gidelim abi.
Dur abi hocam. Mezarlık mezarlık.
Yok yok tamam bitti, kapattık zaten hadi.
Yeter bu kadar. Bunu alırsak yeter.
Şura bir şey ifade ediyor hocam.
Yeter abi.
Ne? Hangisi abi?
Bana dedi artık mal gözünü çıkarır.
Abi ben mi sallandım yoksa sallandık mı?
Yok abi.
Şey, tılsımlı burası.
Sen sallanınca biz.
Yok benim tansiyonum mu düştü yani?
Evet. Salladı.
He?
Salladı.
Alo.
Sallandık mı?
Lan amına koyayım hayırlı haber mi kaldı?
Ben sallandım.
Her taraftan fışkırıyor la.
Yoksa ben mi yani?
He.
Yok bir şey yaptı şöyle de acaba ben dedim kayayı
He?
Yalan mı ya la?
mı ıraktı diye.
Sallandık lan.
Ne çalışıp da çıkartmakta onun iş.
Ya hocam normal ya, bir sıkıntı yok.
Hayır acaba benim bazen oluyor kafam dönüyor da tansiyon mu düştü acaba diye soruyorum.
Ben hissetmiyorum artık o kadar sarsın.
Neyse.
Yok abi ondan demiyorum.
He?
Benim tansiyon düştüğü zaman kafam dönüyor bazen.
Ha bilmiyorum daha nerede konuşmadık daha vardık.
Acaba dedim benim tansiyonum düştü yine.
Şeye gelsin, Hüsnü gel.
Hüsnü hale gel Hüsnü hale.
Tansiyon düştüğü zaman çikolata yemem gerekiyor da.
Baban gelmeden ben elimi vurmam oğlum.
Tamam yer belli değil mi?
Baban gelmeden elimi vurmam.
Ben
Biliyorum. Tamam abi hadi.
Buraya gelirsen buraya ne bilmeyecek buraya.
Neyse arkadaşlar artık iniyoruz.
Hüsnü hale gel Hüsnü hale. Zora var.
Ahmet baban haftaya gelirim dedi. Tamam.
Bu telefon öbür taraflara çekmiyordu. Çekseydi yayın devam edecektim ama artık günümüzü burada kapatıyoruz.
Baban gelmezse bir şey olmaz oğlum.
Onu söyleyebilirim. Yani bugünlük arazi gezmesi bitti. Çünkü akşam olmak üzere. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın daha doğrusu akşam saat 23'te görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha, güzel tarafı şu oldu. Son dakika yani günü bitirmeden önce bir tane yakalamış olduk. Yani daha doğrusu bir tane daha yakalamış olduk. Bakalım hayırlısı. Görüşmek üzere.